Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Gökalp arkadaşım var. <laughs> Onunla bugün yine değer bilme oyunu oynayacağız ama ceza değil arkadaşlar. O başlasın.
Dün gene ceza çektik. Ali o günden sonra çok kötü.
<laughs> Hasta oldum arkadaşlar da biraz. Bakalım. Kolay yani bu. Dün arkadaşlar hangi takım bu diyor. Samsun dedim. Bilemedim.
Abi ben o takımı ilk defa gördüm.
Serdar.
Serdar Dursun çok azmış lan.
Evet öyle.
Daha yüksektir.
Trezeguet'i hiç sevmem.
Trezeguet'in gerçek forması bende var.
Var.
Evet.
Trabzonspor işte. <laughs> Aa, Serdar Aziz.
Lan!
Serdar yani.
Ama Trezeguet işte.
Trezeguet daha iyi oğlum. Aha 2 milyondu. Dün bunda yanılmıştım. Bu sefer ezberimde 2 milyon evet.
Abi bu oynuyor oynuyor ezberliyor, sonra bana rakip benle rakip oluyor ya.
<laughs> Evet.
Sonra diyor niye kaybediyorsun?
<laughs>
Ezberlemişsin hepsini.
Obo bunu bilmiyorum. Hayır. Ben kaybettim.
Oğlum on dün çıktı ya. Geri zekalı mısın ya?
Ya hayır dün çıkmadı o.
Çıktı. Emre Mor düşüktü.
Evet. <laughs>
Aa, yüksek.
Aha, aynen.
Allah! Oğlum ben bu oyuncuyu ilk defa gördüm ha.
Yo iyi bir futbolcu değil. Bak arkadaşlar 2 dakikada Gökalp'i nasıl geçiyorum. Emin Bayram tabii daha yüksekti. Acaba daha mı yüksek ya? Emin Bayram.
Tıkla tıkla. Tıkla tıkla tıkla.
Evet yes.
Ya.
Daha düşük. Oynama ya sonları.
Aa, biliyorsun. Bakasetas.
Valencia 2 katı. <laughs> Çok kolay ya Gökalp bunlar bana göre.
Ya sana hep kolaylar geliyor ondan.
Aha aynen aynen. Abi bu da bu 7 milyondu.
Abi ezberlemiş adam bak, bir de bana diyor niye kaybediyor.
Kanka ben bu oyunda yatıp bu oyuna kalkıyorum. Furkan Soyalp eskiden 2015'te Bursaspor'daydı.
Sabah akşam uyurken sabah akşam oyun oynuyor. Uyuyor. Bilgisayar uykuda bunu oynuyor. Ben bunu daha yeni gördüm. Dün öğrendim.
Ya gerçek futbolda da iyiyizdir Gökalp. <laughs> Gerçek hayatta. O tabii ki daha düşük abi.
Arkadaşlar gerçek futbolda cidden iyiyiz ama yani.
<laughs> Ali Sowe tabii ki daha yüksek. Ali Sow'dan bahsediyoruz. Çok severim.
Ben tanımıyorum.
Vallahi ya.
Bunu da tanımıyorum.
Eze. Bunu tanıyorum ben. Bu Giresunspor'u benim o çıkacağımız yıl Adana Demirspor'da oynayıp bize 3 mü? 2 mi?
Bu dün çıkmıştı.
Tabii ki daha yüksek oğlum. Galatasaray oyuncusu.
Az önce Galatasaray oyuncusu daha düşük çıkmıştı.
Ama o genç oyuncusu.
Tamam. Arda Güler de genç.
Ya işte. Değeri kaç?
Tam da çok pahalı.
Sence Arda'nın?
10 milyon.
15'ti.
Tamam yüksek.
O geç o.
Abi bu ne ya?
Abi bilmiyor gibi yapıyor. Biliyor sonra şey çakacağım ağzına iki tane.
Torreira tabii ki daha yüksek oğlum. Çok iyi Torreira ya.
Abi bak şeyini geçeceğim.
Yılın oyuncusu diyebiliriz şöyle.
Torreira bayağı yüksek. O rekorunu geçmek üzeresin.
Tabii oğlum. Bizde böyle. Ya bak şimdi. Heh tamam iyi. Rekoru geçtim mi? Geçtim. Yeni rekorum mu? Mane daha düşük. Doğru. Ben bayağı gidiyorum kanka. Sana da aksız. Aha bak hemen eğlendim. Oğuz Aydın diyor ya.
Sen bayağı gidiyorum deme asla. Elini çek.
Aynen ben nazar.
Ver ver. Ben de oğlum ver.
Az basayım şuna. Ha?
Basma.
Çok kolay abi bu da yani ya.
Oğlum bu şey değil mi? Hayır oğlum.
Hayrola ha. Çok kolay. Bunu bilemezsen ne bileyim. Evet.
Ya çok kolaymış. 3 farklı mı?
Evet. Yok olsun. Benim hiç kolay. Bayiç.
Bayiç.
Aha. Burada çıkabilir. Dilara.
Yüksektir Bayiç ya.
Ah.
Riyad Bayiç.
Aha bunu dün bilememişti.
Aa, kaç lan bu?
Ben hatırlamıyorum.
2 milyar. 1.4 de herhalde. 7 mi?
Sen 900.
Abi bu oyuncu mu ya?
Ben biliyorum aga. Evet, defans oyuncusu.
Bir daha oynayayım, bir daha.
Tamam bir daha oyna.
Saymadım. Abi adam 16 yap, 17 yapmış.
Arkadaşlar o kadar iyi ki. <laughs>
Abi yüksekti be.
Abi bu da çok kolay abi. Çok kolay arkadaşlar. Bunu çıkanlara bak, bana çıkanlara bak ya. Aha, eğlence.
Yüksek.
Evet.
Ya!
Ben bunu da ezberledim. 2.2 milyon.
Abi ben sen git oyundan, sen git yürü git. Ben oynayacağım artık.
<laughs> Çok kolay arkadaşlar.
Umut milli takımda attığım gol çok güzeldi ya.
Ya bunu bilemezsen sana aynen.
Yüksektir. 12 milyon.
Arkadaşlar Gedson'u ben çok severim ya. Aha Bayiç yani.
Abimiz. Düşüktür. Oğlum az önce gördük ya.
Tabi. Sana onlar çıkıyor zaten. Çok kolay.
7 milyon.
Evet. <laughs> Bak ezberledi, bu da ezberledi. Bana şey diyor ama.
Abi o 2 dakika oynadık.
Bir kalak.
Ezberledim
İnşallah.
Ferdi Kadıoğlu. Ne kadar lan?
Arkadaşlar bugün Galatasaray neydi?
Yüksek yüksek. Ferdi'yi çok seviyorum ben ya.
Olimpiya mı? Ben de. Olimpiya maç analizi gelebilir Galatasaray Olimpiya.
Düşüktür lan 17 milyon imkanı yok.
Tabii oğlum. Zaniolo çıkınca zaten hepsi ondan düşük olduğu için direkt
Yüksektir bence. Yes.
Zaniolo çıkınca direkt diğerine düşük yapabilirsin. Bak. <laughs>
Abi adam 27 milyon ya.
Abi net diğeri düşük yani, söyleyeyim sana.
Süper Lig'in en pahalı oyuncusu kim acaba?
Zaniolo.
O zaman direkt
Aynen düşük yani. Kanka niye basmıyorsun dedim ya. Buraya yani Zaha falan çıksın. Zaha'dan herhalde yüksek Zaniolo ya. Tadic evet. Dusan Tadic. Değeri düşük çünkü yaşlı. Ben çok seviyorum. Bu da çok kolay.
düşüktür.
Yani.
Gidiyorum. İlk defa bu kadar çıktım.
Arkadaşlar tabi ezberli.
Düşüktür ya.
Allah'ım şuraya bir tane böyle Ferdi Kadıoğlu'yla Uğurcan Çakır yarışması bana.
Ay yaşım Özcan yüksekti.
Aha.
13 ya.
Rekor bende.
Abi gene iyi yaptım ha.
Evet bence iyiydi.
Dün çok kötü yaptım. Dün hep 3-2.
Aa bunu bilmiyorum.
Yüksektir. Yüksektir oğlum.
Bunu bilmiyorum kanka.
Dalga geçme lan.
Dalga geçiyorum resmen. Bu çok kolay arkadaşlar. Heh tabii ki daha yüksek. Şimdi bir insan var ya. Evet arkadaşlar. Uğur Çiftçi.
Abi çiftçiymiş işte.
Aa.
Abi adam çiftçi iyi kazanıyordur. Ver ben de. Git. Kaybetti. Zaten 17 rekoru kırdı.
Abi çok kolay ya. Ya senin kadar.
Abi bırak.
Ya bunu da bilemezsen yani yuh artık be.
Abi ben oyuncuları bilmiyorum ki. Hangi oyuncu işte? Bu mu bu mu?
Ha oğlum bu Filip Novak. Biliyorsun herhalde Trabzonsporlusun.
<laughs> Biliyorum biliyorum da.
Ya Gökalp yuh be.
Bir daha bir daha.
<laughs> Bir daha bir daha.
0 yap. Düşük.
Aha bak ilk defa arkadaşlar şu adamı tahmin edebildi.
Yüksek.
Bakan bu severim mi?
Kime bakıyor bu?
Ya çok komik ya. <laughs> Zidane, Zinedine Ferhat. Aha. Bilemez.
O bir yüksek. Allah böyle.
Nasıl yüksek olsun bende.
Yürü git.
Ya bak ya.
Düşük. Ben hep yapacağım, yürü git.
Nikon gidiyor. Ya bunu da bilemezsen 7 milyon.
Olsaysam bu adam çok.
Aha şimdi bitti arkadaşlar. Çok kolay aslında da bitti bence. Evet çok kolaydı.
Çık çık çık. Düşüktür 5.
Brian Banya. Kerem Demirbay.
Kaç lan?
Ben hatırlıyorum.
Yüksek değil mi?
27. 6 bak. <laughs>
Yüksek düşüktür ya. Yarısı.
Sen sağ.
Abi Haaland'a benziyor la bu.
Aha. Ne alaka oğlum?
What?
Burak Kapaca. O kadar değil mi ya?
O kim? O kim?
Fenerbahçe'nin kiraladığı transfer. 9. Yapalım mı son bir tane?
Son bir tane sen yap. Hatta ben yapayım, yürü git.
Arkadaşlar hemen elenmesi lazım. Kanka dakikaya bakmamız lazım.
Düşük.
Kim oldu? Hadi. Torreira yüksek.
Kanka hızlı yap. Bir dakika gitti.
Yapıyorum.
Saniye gitti kanka. Bir baksana saniye.
Allah.
Bence bitirelim.
Şunu da yapayım. Tamam. Arkadaşlar burada bitirelim. Bir daha video bir daha gelmesi için like atın.
Arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar.
Bu çocuğa like atın. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bye.